Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte bizi yakalamaya çalışan kişiden kaçacağız. Hadi bakalım videomuza geçelim arkadaşlar. Şu an ebe seçiliyor. Ebe ben seçilmem ya. Zaten ebe seçilsem şaşarım abicim. Hadi bakalım. Şimdi saklanacağız. Nerenin geldiğini, nerede saklanacağımızı gram fikrim yok. Aa, ben burayı biliyorum. Burada fena saklanırım ben. Aslında çıktıktan sonra bak. Bence vazonun içinde bekleyelim. Abicim gelmeyin ya. Yemin ederim böyle edeceksiniz orada. Aslında bakın buralara da girebiliriz. Kanka ne yapıyorsun ya sen burada? Çocuk da buraya gelmiş. Arkadaş olak mı? Arkadaşlar bu da benim... Aa, hayır. Ben belli edeceğim. Sana. Ya bu neyle ha yapıyor Allah rızası için? T değil. R değil. Ha T T. T'ymiş. T ile H yapıyoruz. Kanka. Bir şey yapma ya, ben de edeceğim. Hadi arkadaşlar şöyle. Ha. Artık bizi kimse bulamayacak. Anam bu ne ya? Ben şimdi hareket edemeyecek miyim? Heh, bırak beni. Arkadaşlar tutkalmış bu. Beni bir süre yapıştırdı. Da şu an katil nerede? Katil diyorum ay. Allah. Ben bunu böyle izleyeceğim, bakın şu an gidiyor. Buraya dönüyor ya. Görüyor musun? Görmüyor musun değil mi? Yok yok, başka bir. Kaç. Burada şimdi çıkamaz ama biz kaçalım, çıkabilir çünkü. Biz niye çıkamaz diyoruz ki? Hadi bu şunların üstünü kaptırsam mı ben?
Düşündüm de bence kaptıralım. Şu an burada manzara iyi yani. Bana göre bir şey yok. Dur arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim de. Geldiği zaman buradan hemen aşağı atlarız. Ebi beni şu an ne kadar hiç görmedi. Ebe'yi birazcık gözleyelim arkadaşlar. Şöyle. Ebe'yi bir gözleyelim bakalım. Abicim oynadım yanlışlıkla. Allah. Abicim oynamıyormuş ya. Tam şurada kalalım. Beni burada göremeyecek. Ebe'nin boyu kısaydı sanırım. <laughs> Ebe'nin boyu kısaydı sanırım diyecektim. Ebe'nin boyu tam uzundu diyecektim. <laughs> Anında şak diye bir yere <laughs> düşme sesi geldi. Abicim ben buradan da buraya çıkabilir miyim? Hayır, beni çıkart oraya. Çıkart beni. Abicim çıkartamıyor musun sen ya beni oraya? Heh. Aha. Oh arkadaşlar tam da yerine geçtim değil mi? Tamam, şimdi buradan rahatça ebeyi izleyebiliriz. Aa, arkadaşlar bu bana çok tanıdık geliyor. Arkadaşlar benim tablette bir tane hesabım var. Buydu. Ben hesabımı değiştirdim. Aa, arkadaşlar benim tabletimde kurduğum hesabın karakteri ama pantolonu farklı. Ama ben şimdi değiştirdiğim için karakteri. Ama gerçekten eski karakterim arkadaşlar. Ama arkadaşlar tam da yerini bulduk. Bir de şu H yapmayı bulduk. T ile basıyormuşuz. T yapınca H yapıyor. Hide. Hide desek tamam, T'ye basarız da. Hide. Neyse boş ver. Bakalım, bekliyorum. Aa bak bura güzel. Burada saklanmak için güzel bir yerler falan var burada.
Ben olmam ya. Ben seçemem, imkanı yok yani. Bak dedim çünkü imkanı yok ya. İmkanı yok. <laughs> İmkanı olsa zaten böyle %10 civarlarında falan olsa hadi neyse. <laughs> Oğlum itmesenize arkadaşlar, adamlar beni nerede devam edecek? Heh. Bence bu güzeldi. Arkadaşlar ben burada <laughs> var mı acaba eve? Biz bence çatının tepesine çıkalım. Çatının tepesinden çıktığı zaman atlarız. Hiçbir şekilde fikri olmaz. Bence güzel fikir. Ben burada bekliyorum. Kanka ittirme. Kanka ittirme. İttirme be. İttirme. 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 Geç aşağı. Yat aşağı. Geç aşağı. Geç aşağı. Ben buradayım. Dur ben size. Aa bakın arkadaşlar tutkal bırakıyor. Gel gel kanka. Bura güvenli. Gelsene be. Ulan belli edeceksin, gel işte de. Abicim şuraya gelsene. Oğlum şuraya gel. Bir daha gidip buraya gelirsen yemin ederim kaçacağım oğlum buradan. Belli edeceğim. Hadi oğlum gelsene be. Ya bu adamdan bir şey çıkmaz. Neyse biz bekleyelim. Ebe orada. Tamam ben şu an rahatım ya. Bir ebeyi izleyelim. Bakın arkadaşlar ben <laughs> oradayım şu an. Neyse biz kendimize geçelim. Dur şuradan bir el salalım. Buradayım. <laughs> Durun arkadaşlar ben şimdi hemen şuradan tezgaha gideyim. Kanka sen de mi buradaydın ya? Hoş geldin kanka. Oha. <laughs> Abicim tezgahtan ışınlanıyor. Işınlanıyor buraya. Ben şundan oturma olsaydı hemen otururdum şuraya, kaptırırdım.
Ben şu kutunun içinde bekleyeceğim bu sefer. Geliyor. Geliyor. Saklanan mı? Yok ya. Başka bir adam. Ben de geliyorum. Geldim kanka. Kanka ne diyorsun kanka? Kanka. Ne yapıyoruz beyler, takılıyor muyuz? Diyor. Gelsene ebe, gelsene ebe, gelsene ebe, gelsene ebe, gelsene ebe. Gelsene ebe, gelsene ebe, gelsene ebe. <laughs> Gelsene ebe. Hadi gelsene be. Abicim evden bir şey çıkmayacak sanırım. Eve gelmiyor. Arkadaşlar kopabiliriz. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun orada sen? Ben de senin kafanı kafasında çektim adamı. Neyse. Abicim beni şuraya taşır mısın? Senin baba benim babam olduğunu düşünüyordum. Demek ki babam değilsinmiş. <laughs> Adam aşağı attı. Adam aşağı attı adam ya. Git aşağı. Abicim kavga çıktı. Mevzuda birisi çabuk eğlendi. Aa, ben bu adamı atarım. Bu saatte de. Aa, bunlar burada ama. Aa, bu nasıl buraya geldi? Hadi gidin oğlum, sizi bir güzel yakalarsam böyle haşhaş ettim sizi. Hadi gidin. Ha ben de gidiyorum. Geliyorum, bekleyin beni. Aa, lütfen bekleyin beni. Buradayım, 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 bekleyin beni. Lütfen, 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 lütfen. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelin. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.